Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl arkadaşlarınıza Robux aldım şakası yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle benim 320 Robux'um var. Sizde 0 olacaktır. Ona sağ tıklayıp en alttan incele var. İncele. Ona tıklayın. Sonra burada bende 320 yazıyor gördüğünüz gibi. Orada size 0 yazacak. Onun üstüne tıklayıp silin. Sonra 99, yani ben öyle yazmak istiyorum. İstediğiniz yazabilirsiniz. 99 milyon artı yazacağım. Enter diyeceğim. Ve kapatacağım. Çarpıdan şurada. Ve 99 milyon Robux'umuz var. Bu sahte Robux. Sayfaya yenileyince gidiyor. İsterseniz baştan gözükeyim. Gözü göstereyim. Buraya gelin. Roblox. Şunu kapatacağım. Sonra buna basın. İncele. Tıklayın. Sonra 320'ye silin. Onun yerine bunu yazalım. Yani her sayı oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yardımcı olduysam lütfen kanalıma abone olun.